Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle tatlış kız kafaları nasıl yapılır diye göstereceğim. İlk öncelikle şöyle bir hamur aldım elime. Böyle bir hamur aldım. Onu yoğurdum, böyle yaptım. Ondan sonra da bu hale geldim. Ondan sonra saç için aldığım şeyi böyle yaptım. Ve şöyle kızın kafasına koyacağım. Şöyle. Buna benzer yapacağım bu arada. Bunun aynısını yapmayacağım. Şöyle. Böyle yapınca güzel oldu. Ve şimdi bunun böyle yüzünü yapacağım. Elime kalemimi aldım ve şöyle yanmaya başladım. İlk önce şöyle yapacağım. Böyle yapıyorum kaşına ama böyle olmayacak, şöyle. Böyle yapınca olacak. Çok büyük de olmayacak, çok küçük de olmayacak. Ondan sonra ne yapıyorum? Evet. Şöyle. Böyle gidiyor. Aslında bunu tırnaklarımla yapabilirim kaşına. Neyse. Ben en iyisi baştan başlayayım. Yüzü olmadı. Bu yüzden bunun arka kısmını kullanacağım. Burası varken burasını böyle yapacağım ve arka kısmını kullanacağım. Hemen yine çevireyim. Evet, şöyle yine saçımızı yerleştiriyoruz. Ve yanmaya başlıyorum. Şöyle yüzümüzü yine. Evet, oldu. Birazcık yaşlı bir kadına benzedi. Olsun. Yine de güzel oldu. Ve evet, bu da ikinci kızımız. Bunun aynı gibi değiller ama böyle ikisini kurutup da bekletebilirsiniz. Böyle tatlış taş gibi şeyleriniz olur.
Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve videolarımı beğenin. Görüşürüz.